Merhaba arkadaşlar. Bu dönem adli ebelik dersini birlikte yürüteceğiz. Adli ebelik dersinin müfredatına bakacak olursak adli tıbbın ve adli bilimlerin tarihçesi ve gelişiminden bahsedeceğiz. Adli hemşirelik ve ebeliğin tanımı ve tarihçesi, teorik tıbbi müdahale hataları, insan kaynaklı hataları, teçhizat kaynaklı hatalar, sistem kaynaklı hatalar, jinekoloji ve obstetrikte karşılaşan tıbbi uygulama hataları ve ebelik, ebelerin yasal sorumlulukları, ebelerin gebelik, doğum ve doğum sonrası dönemde karşılaştıkları adli sorunlar, sağlık çalışanlarına yönelik şiddet, çocuk istismarı, aile içi şiddet ve cinsel saldırı olgularda ebenin rolü ve sorumlulukları nelerdir? Ebelik ve kadın doğum tıp alanında ilgilendiren mahkeme kararı örneklerine bakacağız. Adli tıbbın tanımını yapacak olursak, hukuk ile tıbbı birleştiren, tıp bilimleri içerisinde hukukun tıpla ilgili konularını araştıran bilimdir. Aslında burada şöyle diyorsunuz, tıpın hukuk ile ilgili konuları, mevzuları, bunların hepsi adli tıbbın içerisinde inceleniyor. Dolayısıyla adli tıp doğası gereği çok disiplin bir alan olup bu alanda yer alan bilimlere adli bilimler denilmektedir. Bu adli bilimler birçok alanı var. Adli bilimler başta olmak üzere adli patoloji, adli toksikoloji, zehirlenmeler, adli genetik, adli psikiyatri olmak üzere birçok bilim ve mesleğin adli konularını, disiplinlerini birleştiren bir alandır. İşte bunların içerisinde adli arkeoloji, adli diş hekimliği, kriminalistik incelemeler, tıp hukuku, adli mühendislik, adli hemşirelik, ebelik, adli fizik, adli trafik ve adli belgeleri incelemekte, içermektedir. Evet, tarihçesine bakacak olursak dünyada hiç kuşkusuz başlangıçta adli tıp diye bir bilim dalının varlığı söz konusu değildi. Ancak zamanla bu alana ihtiyaç duyuldu ve böyle bir alan gelişti. Hukuk ve tıp karşılıklı olarak bir etkileşim içindeydi. Milattan önce 3000'li yıllarda Mısır'da başyargıç Pharaoh Zoser'in özel hekimi olan İmhotep aynı zamanda ilk adli tıp uzmanı olarak kabul edilmektedir. Bugün için adli tıbbı ilgilendirebilecek ilk belgeler eski hukuk belgelerinin içinde yer almaktadır. Babil'deki Hammurabi kanunları karşımıza çıkıyor bu anlamda. İlk olmak üzere eski Mısır, Hindistan, Çin, İran, Yunanistan ve Roma'da günümüze ulaşabilen belgeler mevcuttur.
Hammurabi kanunlarında tıbbi uygulamalar ile ilgili hükümlerden bahsediyor. Hekimlerin hakları, yükümlülükleri ve hekim hatalarına bağlı hukuki ve cezai sorumlulukları yer almıştır bu Hammurabi kanunları. Bu konularda suçlar ve hekimlere uygulanacak cezalar hastanın sosyal konumuna göre belirlenmiştir. Buradan şunu anlamamız gerekiyor. İşte kişide ne kadar çok hasar bırakırsanız o kadar çok cezaya tabi olabiliyorsunuz. Yani sosyal hayatını ne kadar etkiliyorsanız verilecek olan ceza Hammurabi kanunlarına göre verilecek ceza da bir o kadar artmaktadır ki şu andaki cezaya da baktığınızda, malpraktislerdeki ceza karşılığına baktığınızda da kişide bırakacağınız kalıcı sekeller, işte yüzde bırakacağınız veyahut da bir organ kaybına neden oluyor ise bunların cezaları artabilmektedir. Bizans döneminde Justinian kanununda adli tıpla ilgili olarak birçok hüküm bulunmaktadır. Orta Çağ'dan itibaren özellikle Avrupa'da adli tıpla ilgili bazı önemli hukuksal düzenlemeler yapıldığını görmekteyiz. Almanya'da Bamberg adlı bir rahibin ortaya koyduğu kanunlar, işte Bamberg Kanunu ile adli tıbbın hukuki esasları ortaya konulmuştur. Görmekteyiz işte birçok çalışma ve çaba var adli tıpla ilgili ve giderek de daha profesyonel bir bilim olarak karşımıza çıkmış. Adli tıbbın asıl gelişmesi ise 19. yüzyılda başlamış olup bilim ve teknoloji alanındaki gelişmeler sayesinde ayrı bir bilim haline gelmiştir. Avrupa'da ve Amerika'da adli bilimlerle ilgili birçok kuruluş ve organizasyonun ortaya çıktığını görmekteyiz. Bunlarla ilgili dernekler, kongre ve sempozyumlar ara ara zaten şu anda da gerçekleşmekte. Türkiye'de ise Türkiye'de adli tıbbın uygulamalarının tarihsel gelişimiyle ilgili yeterli araştırma yapılmamış olmakla birlikte çok eskilerde Hitit yazıtlarında hukuksal içerikli ifadelere, kurallara rastlamamız mümkün. Selçuklular ve Osmanlılar döneminde tıbbı ilgilendiren hukuksal metinler olduğu bilinmektedir. Adli tıp gerçek anlamda Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Mektebi Tıbbiye Şahane'nin kurulmasıyla birlikte başlamıştır aslında. 1879'da ilk kez yürürlüğe giren usulü muhakemat-ı cezaiye kanunu, yani ceza hükümleri, ceza muhakemeleri kanunu ile adli otopsilerin kuralları belirlenmiş ve ilk kez resmi bilirkişilik tanımlaması yapılmıştır. Buradaki bilirkişi uzman kişi. Dolayısıyla adli tıpla ilgili evraklarını ve eğitimlerini tamamlamış bir kişi. Bunlar ebe olabilir, hekim olabilir, hemşire olabilir. Dolayısıyla bilirkişi tanımlaması da burada yapılmış. Polis Müdürlüğü'ne bağlı Zabıta Tababeti Adliye Şubesi kurularak başına Doktor Ali Rüştü Paşa getirilmiş ve bu bir bugünkü Adli Tıp Kurumu'nun da öncüsü kabul edilebilir. 1908'de Morg Müdürlüğü kurulunca Doktor Ali Rüştü Paşa ilk morg müdürü olarak atanmıştır. Cumhuriyet döneminden itibaren ise adli tıbbın resmi olarak hem üniversiteler hem de Adalet Bakanlığı'na bağlı Adli Tıp Kurumu yapılandığını görmekteyiz Cumhuriyet'le birlikte. Adli Tıp Kurumu Osmanlı İmparatorluğu'nda adli tıp teşkilatlanmasındaki en önemli değişiklik 1917 yılında gerçekleştirilmiştir. 225 sayılı kanunla mevcut Adli Tıp Teşkilatı Sağlık Bakanlığı'ndan ayrılarak Adalet Bakanlığı'na nakledilmiş ve 1917 yılında Adalet Bakanlığı'na bağlı Adli Tıp Müessesesi kurulmuş. İçinde de Tıbbi Adli Meclisi, Morg Müdürlüğü, Kimya Mühendisliği, Kimya Müdürlüğü, Müşahedename Müdürlüğü oluşturulmuştur. Müşahedename Müdürlüğü'ne Doktor Mazhar Osman Bey tayin edilmiştir ve 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışından 6 ay sonra 11 Ekim 1920'de 38 sayılı Tababet-i Adliye Kanunu kabul edilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin erken dönem yasama faaliyetlerinden biri olan olmasıyla dikkati çeken bu kanun hala yürürlükte olup adli tabiplerin görev ve yetkilerini tanımlamaktadır. Kurtuluş Savaşı sırasında Ankara'da Adli Tıp İşleri Müdürlüğü kurulmuş. Daha sonra 1926 yılında 813 sayılı Adli Tıp Müessesesi Kanunu yürürlüğe girince Umum Müdürlük haline getirilmiş ve bu kanunla 1917 yılındaki şubelere ilaveten taşraya adli tabiplikler kurulmuştur. 813 sayılı kanun 27 sene yürürlükte kalmış. Evet, bu 27 sene yürürlükte kalmış, bu kanunla yürütülmüş. Ancak işlerin çoğalması, uzman eleman eksikliği ve personel yetersizliği göz önünde tutularak 1953 yılında 6119 sayılı kanun çıkmış ve bu kanunla tıbbi adli isimli adli tıp şeklinde değiştirilmiştir. Yani tıbbi adli, önceki ismi tıbbi adli iken adli tıp şeklinde ismi değiştirilmiştir.
Ayrıca bu kanunla üniversitede bulunan şehirlerde adli tıp enstitüleri ile sinir ve ruh hastalıkları klinikleri adli tıpla ilgili konularda resmi bilirkişi kılınmıştır. 619 sayılı kanunda giderek yetersiz kalınmış, bu kanun yeterli olmamış. Dolayısıyla yeni bir kanuna ihtiyaç duyulmuş. Ayrıca bu kanunla üniversitede bulunan şehirlerde adli tıp enstitüleri ile sinir ve ruh hastalıkları klinikleri adli tıpla ilgili konularda resmi bilirkişi kılınmıştır. 6119 sayılı kanunla da giderek yetersiz kalmış ve dolayısıyla 1982 tarihinde kabul edilen ve 1982 tarihinde yine yürürlüğe giren 2659 sayılı Adli Tıp Kurumu Kanunu ile kurum yapısında önemli gelişmeler olmuştur. Bu kanun 2003 tarihinde 4810 sayılı değişiklikle beraber son halini almış. Bu kanun değişikliğiyle daha önce 5 olan ihtisas kurulu sayısı 6'ya çıkarılmıştı. Yani bununla ilgili giderek daha detaylı çalışmalar yapılmaya başlanmış. Adli Tıp Uzmanları Derneği, uzmanlık derneklerinin hedefleri, topluma sunulan uzmanlık hekim hizmetlerinin olanakları ve olanakları olan en yüksek düzeye çıkarılması ve sürdürülmesi için çalışmak, uzmanlık derneklerinin eğitim, araştırma, hasta bakımı ve toplum sağlığı alanındaki etkinliklerinin izlenmesi, iyileştirilmesi, yönlendirilmesi ve bu etkinlikleri işgüdümünü yapmak, tıpta uzmanlık eğitiminin çağdaş bir düzeye eriştirilmesi için standartların oluşturulması, denetlenmesi, değerlendirilmesi ve koruması ile ilgili ulusal hedef ve koşulların saptanarak özgün Türkiye modelini işlerliğe kavuşturmak ve uzman hekimlerin mesleki durumunu ve ünvanını ulusal ve uluslararası alanda savunmak olarak belirlenmiştir. Adli hemşireliğin ve ebeliğin tanımı ve tarihçesine bakacak olursak, günümüzde sağlık çalışanlarının sıklıkla adli olaylarla karşılaşmaları nedeniyle sağlık bakım hizmetlerinde adli boyut ön plana çıkmaktadır. Sağlık ekibinin bir üyesi olan hemşirenin veya ebenin adli olayların çözümüne destek vermesi beklenmektedir. Çünkü en çok vakayla karşılaşacak olan kişiler hemşire ve ebelerdir. Bu doğrultuda ortaya çıkan adli hemşirelik ve ebelik, hemşireliğin biyopsikososyal eğitimiyle birleştirilen sağlık bakımının adli boyutunun uygulanması olarak tanımlanmaktadır.
Arkadaşlar burada ebeliği ve hemşireliği birbirine ayırmamız çok mümkün değil. Çünkü adli hemşirelik adı altında işte jinekolojik vakalar, kadına yönelik şiddet olayları bu adli hemşireliğin kadın sağlığı hemşireliği alanında incelenmektedir. Dolayısıyla ebelikle birleşmektedir bu alanda. Evet, adli hemşirelik ve ebelik, adli bilimlerin hemşirelik, ebelik bir bilimliğiyle birleştirilerek hemşirelik, ebelik biliminin şiddet, travma ve diğer suç olay olgularının failleri ve travma ölüm olaylarındaki mağdurların muayenesi ve araştırılmasında kullanılması olarak tanımlanmaktadır. Adli hemşirelik, ebelik, adli bilimler içinde özel bir daldır. Bu uzmanlık alanında adli tıp, hukuk ve kriminoloji eşit ağırlıktadır. Birbiriyle birçok alanda kesişmektedir bunlar. Adli ebelik ve hemşirelik, hemşireliğin ve ebeliğin pratiğinde yeni bir çığır açmıştır. Bu durum kişisel şiddet, kriminal olayların çözümüne direkt katkıda bulunmaktadır. Kriminal olaylarda olayın farkına varılması, işte ev içi şiddet, çocuk istismarı gibi durumların farkına varılması ki bunu en çok farkına varabilecek kişiler hemşireler ve ebelerdir. Mağdurun gereksinim duyduğu desteği bulması ve rehabilitasyonunda ve da yine yönlendirici adımlar atmak adli hemşireliğin ve ebeliğin sorumlulukları arasındadır. Evet, hemşirelik ve ebelik eğitiminin klinik, travmatik, kriminal, ölüm, travma tedavileri gibi bilimsel araştırmaların biyopsikolojik harmanıdır. Araştırma sonucu elde edilebilecek veriler mahkemelerde kritik noktaların aydınlatılmasına hizmet edebilir. Evet, burada sizin belirleyebildiğiniz bir kanıt veyahut da görebildiğiniz bir belirti, kişideki bir belirti. Dolayısıyla siz bunu bu şekilde yönlendirebilirsiniz. Adli mahkemeleri yönlendirebilme ihtimaliniz var. Dolayısıyla her bir belirti burada kıymetli oluyor ve bu belirtileri en önce, en başta fark edebilecek kişiler yine hemşireler ve ebelerdir. Dolayısıyla mahkemenin gidişatını değiştirebilirsiniz. Adli hemşirelerin ve ebelerin sorumluluğu adli olayların başladığı andan davaya kadar, hatta dava sırasında bile devam etmektedir. Bazen davalara tanıklık yapabiliyorsunuz veya da şahitlik yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla mahkeme bitene kadar siz burada destek sağlayabiliyorsunuz kişilere.
Adli hemşirelik ve ebelik uygulamalarında önemli olan mağdurun yalnız yaralarını iyileştirmek değil, aynı zamanda hak ve hukukunu da korumaktır. Dolayısıyla aslında burada kadına şiddet olaylarında veya tecavüzlerde, yani hukuku ilgilendiren, sağlıkla ilgili hukuku ilgilendiren işlerde siz sadece kişinin yaralarını iyileştirmekle sorumlu değilsiniz. Aynı zamanda kişide oluşan psikolojik travmalarda, psikolojik anlamdaki travmalarda ona danışmanlık yapmalısınız. En azından bir psikiyatriste veya psikoloğa yönlendirmeniz gerekebilir. Dolayısıyla ve aynı zamanda onun hak ve hukukunu da korumak zorundasınız. Ne tür bir yasadan yararlanacak, nasıl bir avukat tutacak veya da ne tür bir merkeze başvuracak? Bu konuda da yine siz kadınlara bilgi verebilirsiniz. Bu koruma delillerin doğru toplanması, evet delillerin doğru toplanması çok önemli bir konu. Bunları işleyeceğiz. Eğer delilleri doğru toplayamazsanız, delili bozarsanız, dolayısıyla bu kalitesizleştirirseniz bunu mahkemeye kanıtlayamayacağınız için dolayısıyla delilleri doğru toplamanız çok önemli. Mesela bir tecavüze uğrayan bir kız çocuğunun yıkanmaması gerektiğini biliyor olmanız gerekiyor. Eğer birini tecavüze uğrayan bir kişiyi yıkanması doğrultusunda yönlendirirseniz bu çok ciddi delil kaybına neden olabilir. Dolayısıyla topladığınız bu delilleri de korumanız çok önemli. Bunlar için zarflar var ve bu zarflara delilleri zarflara konulup zarfların isimlerinin yazılması ki bunları polis aslında olay yeri inceleme polisleri yapıyor. Siz de burada yardımcı oluyorsunuz. Düzenlemesi ve dokümasyonun yapılmasında ve laboratuvara ulaştırması ile ilgili görevlerimiz bulunmaktadır. Dolayısıyla bunları çok ciddi bir şekilde, düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde mahkemeye doğru delil sunamayacağımız için belki de ceza alması gereken bir kişinin işte ceza almadan olayı kapatması, olayın kapanmasına neden olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, adli tıp ile ilgili bir genel bir giriş yaptık. Dolayısıyla bir sonraki dersimizde de adli tıptan ziyade adli hemşirelik ve ebelik alanına biraz yoğunlaşacağız. Dolayısıyla konu müfredatlarımızı zaten baştaki slaytta da vermiştim. Buna uygun olarak dersi yürüteceğiz.